Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir tane ikinci videoyu çekiyoruz. Bak bunu herkes anlar. Böyle bir şey var bende. <laughs> Bunu herkes bilir bak. Bende böyle bir şey var. Günde iki video atarım. Ama birisi kısa olur ve önemli olur. Bu videoda böyle bir önemi var işte. Bakın isterseniz. Ne çıktı? Gördüğünüz gibi Lou çıktı. Benim böyle çok önemli videolarım böyle videolarımdır. Gördüğünüz gibi Lou, Gale. 3 tane kromatik olacak resmen. Yani. Şey de alacağız ya. Kanallar rafı da şu N52'de elmas var ya, çoğu kişi bilir. Şuradaki büyük kutudan çıktı. Mega kutuda hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutudan bu kadar. <laughs> Mega kutular hayırsız. Bak bunu ben bugün öğrendim. Mega kutular hayırsız. Aynen, her zaman hayırsız ya. Ya bunu mega kutuda enderler, süper enderler çıktı. Bakın. Enderler, süper enderler çıktı. Ama büyük kutudan 2 bak. 2 2. Bak 2 tam 2 tane şey çıktı. Neydi onun adı? Kromatik çıktı. Bir tane destansı çıktı. Sadece bana Mega Kutu'dan ne çıktı diye sorarsanız, sadece bana Mega Kutu'dan şu önemlilerden, yani şu en sondaki Edgar'da sayma, şu Bibi, Tara, Mortis, Gale ve Lou'nun arasından hep 4 tane yok lan, kaç tane bunlar? Evet, 5 tane, 4 tanesi çıktı. Ama bakın 4 tanesi büyük kutudan çıktı. Hatta Bibi savaş kutusundan çıktı. Hani bazen dükkana bedava savaş kutuları oluyor ya, ben herhalde bunu gelmişti. Yok, hani bazen dükkanda bedava savaş kutuları oluyor ya, onlardan çıktı Bibi. Ama bak Mortis bir tek Tara şeyden çıktı. Bu mega kutudan çıktı. Bak şu Edgar hariç şu 5 taneyi bak, Bibi, Mortis, Tara, Lou ve Gale şeyden çıktı. Büyük kutudan çıktı. Bir tane savaş kutudan çıktı sadece. Yani bu böyle bir şey. Bir tek Tara mega kutudan çıktı. Arkadaşlar bir dakika sadece kalın. Bay bay. Yarın.